BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'deyiz. Cumartesi gününün akışında saat 15.44. Piyasalarda tempo sakin görünse de perde arkasında önemli hamleler var. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Habere göre Norveç'in dev varlık fonu Bitcoin'e dolaylı maruziyetini belirgin şekilde artırmış durumda. Doğrudan alım yerine bilançosunda Bitcoin tutan küresel teknoloji ve kripto odaklı şirketlerdeki payların büyümesi dikkat çekiyor. Bu da fonun risk yönetimini korurken dijital varlık tarafındaki büyümeden pay almak istediğini gösteriyor. Bu yaklaşım kurumsal dünyada giderek yayılıyor. Büyük fonlar ani manevralar yerine regülasyonlara uyumlu ve şeffaf yolları tercih ediyor. Böylece Bitcoin portföylerde tek başına bir bahis olmaktan çıkıp uzun vadeli teknoloji anlatısının parçası haline geliyor. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan ekonomi ve kripto evreninde sıkça konuştuğumuz o dönüşüm tam olarak burada. Peki sence bu tür dolaylı pozisyonlar Bitcoin fiyatı üzerinde mi daha kalıcı etki yaratır? Yoksa doğrudan alımlar mı oyunu değiştirir? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Birazdan ritmi yükseltiyoruz. Dans ve elektronik seçkimizde yayına akıyoruz.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Psst.